Bugün bir sonraki uygulamamızla devam ediyoruz. Şeklimizi incelediğimizde 80 santim uzunluğu, 50 santim yüksekliği olan bir dikdörtgen ve dikdörtgenin üzerine 30 santim ileriye bir yarıçapı 30 santim olan bir çember yerleştirilmiş. Ama bu çemberin bazı kısmı belirli bir açı sağlamış. Bunun için de tabii açı vermediği için bunu bilemiyoruz. Şöyle yapmamız lazım. Burada 50'ye 80'lik bir dikdörtgen çizdikten sonra şu kısmı tamamlayıp geriye kalan şuradaki çizimle ilgili herhangi bir ölçü bize verilmediği için bu noktadan çembere teğet olan çizimi bulmamız lazım. Onun için L Enter deyip başlayalım. 50 birim aşağı iniyorum. 80 birim sağa gidiyorum. 50 birim yukarı gidiyorum ve 80 birimle kapattık. Yapmamız gereken, yukarıya doğru 20 birim çıkıyorum. Sağa doğru 60 birim gidiyorum. Bu benim şu an tam çemberimin merkezi. Yani C Enter yaptığımda yarıçapı 7 olan çemberimin merkezi burası. Peki buradan yukarıya doğru 20 birim çıktığımda tam çemberin merkezine geleceğim. Şimdi yapmamız gereken şudur. Çemberin merkezinden bize bakın kaç derecelik bir açı verilmiş. Şimdi çemberin merkezinin haricinde tutabileceğim bir yer yok. Buranın kaç olduğunu bilmiyorum. Buranın kaç olduğunu bilmiyorum. Onun için yapmam gereken çemberin merkezinden 30 derecelik bir çizim yapmak. Çemberin merkezine tıkladım arkadaşlar. Şurayı tekrar edeyim. L Enter yapıyorum arkadaşlar. Çemberin merkezine tıklıyorum. Küçüktür 30 yapıyorum verilen açıyı. Tam olarak temas düzeyini bilmediğim için belirli bir miktar dışarıya çıkarak 30 derecelik açıyla rastgele bir ölçü atıyorum. Burayı daha sonra trimleyeceğim. Direkt yüzeye de bırakabilirdik ama trimlemek daha mantıklı. Daha sonra yapmamız gereken şu an bu 30 derecelik açıya bir dik çizmemiz. Bu da arkadaşlar yine merkezden seçip 30 dereceye dik olan bu yöndeki açı eksi 60'tır. Küçüktür. Eksi 60 yaptığınızda ya da artı 300 yaptığınızda bakın bu şekilde 90 derece olduğunu göreceğiz. 7 santim ileriye gittiğimizde çemberin tam buna paralel olan köşesine gelmiş olacağız. Yine tekrar küçüktür 30 yaptığımızda şu an çemberin merkezindeki 30 derecelik açıya paralel olan şu kenarı hazırlamış olacağız. Yine nereye değdiğini tam olarak bilmiyorum. Yine bir miktar uzatıyorum ve bırakıyorum. Rastgele tıklıyorum. Tekrar L Enter yapıyorum arkadaşlar. Merkezi seçiyorum.
İleriye doğru kaç derece gideceğimi yine bilmediğim için, kaç santim gideceğimi bilmediğim için bu sefer yine açıdan yararlanacağım. Şimdi artı 30 dereceye aşağıda eksi 60 dikti. Yukarıda kaç derece diktir? 30 artı 90 yani 120 küçüktür. 120 yapıyorum. Bakın sabitlendi. 7 birim ileriye gidiyorum çünkü yarıçap biliyorum. Şimdi küçüktür 30 yaptığımda merkezdeki paralel çizgiyi, merkezdeki 30 derece çizgiye çembere değen paralel çizgiyi çizmiş oldum. Şimdi bu kısım dursun. Gelelim şimdi L enter yapalım. Şu diğer çemberimizi oluşturalım. Diğer çemberimiz kaçtı arkadaşlar? Yarıçapı 30 olduğu için bir merkezi olacak şekilde yarıçapı 30 olduğu için buraya da tam temas ettiği için 30 birim ileriye gitmem lazım. Burası tam çemberimizin merkezini görebileceğimiz 30 santimlik mesafemiz. Tam şurası. Buraya bir tane C atıyorum arkadaşlar. Bir çember atıyorum. Yarıçapı 30. Şimdi yapmam gereken bu çizimi, bakın bu çizimi buradan karşıya doğru bir teğet çizmek. Bakın şimdi şu kısmı tamamlayalım. TR enter yapalım arkadaşlar. Silmem gereken kısımlar şu üç parça, şu parça, şu parça, çemberin bir kısmı. Bakın şu ara parça oluşturuldu. Buradan şimdi yapmam gereken L enter yapıp karşı çemberi, bakın karşı çemberi tutmam lazım ama hangi açıyla tutmam lazım? Bu noktadan bu çembere teğet olan açıyla tutmam lazım. Bunun için Object Snap'lerden yardım almam lazım. Şu an Object Snap'lere bakalım hangisi açık. Settings yaptık. Object Snap'in üzerinde sağ tıkladım arkadaşlar. Hepsi açık. Hepsini siliyorum. Sadece tangent yani teğet olanı aktif ediyorum. Buradan karşıya bakın. Teğet sadece bu noktada gözüküyor. Seçtiğimde şu an bu çizgi karşıdaki çembere teğet olacak arkadaşlar. Enter yaptığımda çizim tamamlandı. TR Enter yapıyorum. Trim yapıyorum. Seçtim. Sağ tıkladım arkadaşlar. Fazlalık olan çemberin şu parçası, şu parçası bu şekilde eksiklerimizi ve çembere teğet olacak çizimi Object Snap'ten sadece teğeti seçerek yapmış olduk. Artık normal çizimimize devam edebiliriz. Tüm çizimleri, tüm tutturucuları, tüm Object Snap'leri aktif ettik. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? En zor kısım bu çember ve bu çizginin çizilmesiydi ve şu kısımda. Bunları hallettiğimize göre şu şekilde Diğer küçük parçaları yerleştirelim arkadaşlar. Burada L enter yapalım. 10 birim ileride bir tane çember ve tam yukarıdaki çemberin merkezinde arkadaşlar, yani 20 birim ileride ve referans da alabiliriz. Şu şekilde C enter yaptığımızda arkadaşlar tam şurada R'si F'si 7 olduğuna göre R'si 3.5, 3.5. Aynısından bir tane daha koyuyoruz arkadaşlar buraya. C enter yapıyoruz. Bunu da tam çemberin, ana büyük çemberin merkezine koymuş olduk. Hemen ölçülendirmemizi ve nokta çizgi nokta çizgimizi verelim arkadaşlar. Şu şekilde. Tabii ölçülendirme için hemen bir katman atayalım. New katman diyoruz arkadaşlar. Ölçü diyoruz. Rengimizi belirledik. OK dedik. Bir tane de ne atayalım? Kesikli çizgi. Bunun da rengi sarı olsun. Tabii kesikli çizgi olduğu için ne olacak? Line type. Buraya yükleme yapacağız. Load diyoruz. Kesikli çizgi olanı seçtik. OK dedik arkadaşlar. Aktif ettik. OK dedik. Bakın değişti. Şu an hazır. Burada hızlı bir şekilde ölçülendirmelerimizi verelim. Dimension Linear 80, Dimension Linear şu şekilde Enter yaptım. Hızlı bir şekilde tekrar ediyorum. 20 olduğunu gösterdik. Şu şekilde tam merkezinin 60'ta olduğunu göstermek için ne yapıyoruz? Referans alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde seçiyoruz. Hemen bunları ölçü kısmına atadık. Dimension Radius yarıçapı 30. Tekrar enter yaptık. Yarıçapı 3.5. Tekrar enter yaptık arkadaşlar. Yarıçapı 7. Hemen şu iki açıyı verelim arkadaşlar. Dimension Angular'la 1, 2, hazır.
Hemen şuradan kesikli çizgilerimizi gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde çizimimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Tabii şu mesafeyi de vermeyi hemen verelim. Dimension Linear. Bunu da hemen ölçü katmanına atadık arkadaşlar. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere.